Örümcek adamlar.
Anne ben bebeğimi gayet doktora getirdim ben.
Doktora mı getireceksin?
Evet.
Örümcek adam az gel de seni göreyim. Hasan Talha kardeşin de örümcek adam yaptı.
Anne oturma
Evet.
Hadi
O değil.
bebeğim.
maskeni tak.
O değil üstüne.
Bebeğimi oturtma.
Tamam maskeni tak bakalım örümcek adam. Gelsene.
Kimin?
Mihrimah'ı diyorum. Seninki nerede?
Odamda çabuk teteyim.
Gel bakayım ben takayım gel. Gel gel.
Dur takma takma.
Aa, aa. Sen ne yapıyorsun ya orada?
O bebeğime Anne bebeğim.
Anne! Nasıl bu?
Babam bebeğime bak. Bakamıyor musun? Bakmıyor.
Aa düşüyordu.
Bakıyor musun? Bakmıyor musun?
Bakıyor muyum? Bak bakayım bana oradan.
Anne.
Anne, çilabucu ya. Burayı ne yapıştırdınız?
Evet.
Kim yapıştırdı?
Abi yaptırdı. Düzgün temele
Ha.
Anne, hayır
yapamadı.
Tamam çıkartmış kızı.
kardeşim eleme. Bu kis yapıldı artık. Şu kardeşimin kapağı da yap. Bu da benim kapak da yapım.
Evet.
O da artık.
Ben bunu
Aa burada kız mantarı var. Yedek koydunuz. Buraya koyun. Hı. Evimde.
Ne yapsın?
elbisem kayboldu.
Aa düştü.
Ben de bunu arıyorum elbisemi.
Uuu.
Korkma. Bakın.
<laughs> Bak inek savaşıyor.
Korkmadım. Ben de yiyeceğim.
Savaş ya.
Çat çat.
Bay sen bay bay bay.
Ne?
Hayır bayılacağım.
Ama bu benim oluyor bu.
Akşam oyun oynuyoruz ya. Akşam oyunda gibi oynayayım.
Hayır. Ama benim oğlum.
Mihrimah hep yerde bardakların. Bardaklarını kaldır. Rujun da yerde.
Tamam tamam.
Hep yerdeler.
Tamam yapacağım.
Birisi benim evim kimse sevmez ki. Bayım da var burada benim.
Anne kardeşim.
Sen kaldı. Ben dağıtmadım. Ben düzelttim tüm buraları.
Hepsini sen derdin.
Yo ben dağıtmadım.
Neden dağıtmadın?
Çünkü ben sevmiyorum dağıtmayı senin gibi. Sen her şeyi dağıtmayı seviyorsun. Abin uğuluyor. <sighs>
Ben bunu hiç sevmiyorum.
Aşkım öyle yapma sevmiyorum diye. Korkma bir şey yok aşkım. Şenurlar vuruyor.
Hala ben korkacaktım babamdan.
Duvara mı vuruyorlar? Hadi sen de duvara vur.
Vurdun mu?
Ben de vuracağım.
Geç sen de vur hadi.
Korkuyorum.
Yok onlar vuruyor, sen de vur hadi.
Ben de vurdum. Ben de vurdum.
<laughs> Mihrimah korkuyor. Evet bir daha vurdu Hasan Talha.
Ben de vurdum.
Benden kaçmıyor yani. Ben de onun gününü dövecektim gibi.
Örümcek adam.
Onun yani diyecektim, gününü dövecektim.
<laughs>
Ya. Ama bana sen ya.
Sen boş ver boş ver, sen gitme vurma. Ellerini açırım.
Benim acımıyım.
Tamam.
Ama ben burayı temizledim.
Kardeşimin dolabına bakayım.
Temizledin mi? Sildin mi?
Temizledim.
Bir saç. Kardeşimin montayını şuraya koyayım da.
Burası.
Biz erkek dolabı olacak. Şurası da kız dolabı.
Anne, durun abi. Bak, dolabını çekmiş yapmış.
Bu da kız resmi var. Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
Ama babam.
Şaka şaka.
Örümcek adam. Küçük örümcek adam, büyük örümcek adam. Yan yana gelin bakayım. Takın maskelerinizi. Bakayım sizi yan yana çekeyim.
Yani ben de tamam.
Dur ya.
Tamam iyi. Küçük de büyük örümcek adam.
Buldum.
Evet. Maşını şuraya koyayım ya. Şuraya.
Ne bak ben böyle.
Evet oldu.
Evet Mihrimah.
Ben evde oturayım şurada.
Bebe nerede?
Tamam kapatıyorum.
Anne. Anne.
Kapatıyorum. İşim var.
Onu.
Kanalımıza abone
Kanalımıza abone
olmayı
unutmayın. Bye bye.
Yakıtmadı unutun.
Bye bye.
Yeni erkek adam.